Yasminin Hobi Dünyası kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Osmanlı mutfağının çok sevilen şerbetlerinden biri olan reyhan şerbetinin tarifini paylaşacağım. Sizler de bir kere yapınca tekrar tekrar yapacağınız, yapımı çok kolay, 10-15 dakikada hazırlayacağınız, yaz aylarında severek tüketeceğiniz bir içecek. Hemen yapımına geçelim. Pazardan aldığımız bir demet reyhanımızı bol suda iyice yıkayalım. Yıkamış olduğumuz reyhanlarımızı derince bir kabın içerisine ıslatmak için alalım. Daha sonra içerisine yarım limonumuzu halka halka doğrayıp ilave edelim. 200 milimlik bir su bardağı toz şekerimizi de reyhanlarımızın üzerine gezdirelim. Bir tatlı kaşığı dolu dolu limon tuzumuzu da reyhanlarımızın üzerine ilave ettikten sonra kaynar kaynar 3 litre suyumuzu üzerine gezdirelim. Zaten siz de suyunu katar katmaz rengini verdiğini fark edeceksiniz. Kokusuyla, rengiyle gerçekten muhteşem bir içecek. Şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerini bir kapakla kapatalım. Demlenmesi için yaklaşık 1-1,5 saat dinlendirelim. Dinlenen reyhanımızın kapağını açtıktan sonra karıştırıp içerisindeki posasını alalım. Daha sonra bir süzgeç yardımıyla sürahimizin içerisine süzelim. Buzdolabında yaklaşık bir 2 saat soğuduktan sonra soğuk olarak tüketelim. Deneyen arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Denemeyenler de muhakkak denesin. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumları yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.